Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sizlerle beraber İtopya'da toplamış olduğumuz D H Savage'ı inceleyeceğiz. Kalbinde A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz bulunmakta. Ekran kartı tarafında da Gigabyte'ın R T X dört bin altmış Ti'yi bulunuyor. Fiyat performans odaklı Full H D iki K oyunculuk için toplamış olduğumuz bir kasa, incelemeye başlayalım. Kullandığımız kasa Corsair'ın I Q serisi üç binde Airflow'u olarak geçen mid tower form faktöründe bir kasa. Birazcık daha enli bir kasadır. İçerisinde dolaşan taze hava, sonrasında içerideki ma- manevra kabiliyeti oldukça yüksek bir kasa aslında. Önünde metal bir ızgara görmektesiniz. Çerçevesi plastik malzemeden. Hemen arkasında oldukça ince gözenekli bir toz filtresi bulunmakta ve işini yapıyor. Birkaç haftadır ben de arkadaşlar test ediyorum ve toz toplamış. Evet, içeriye giden toz miktarını ciddi bir şekilde azaltmış. Sağ tarafına geldiğimizde temperli cam yapıyı görüyoruz. Plexi malzemeye göre çizilmesi çok daha zordur. Ha, kasanın içerisinde görünüm oluşturmak istediğinizde, tematik bir yapı oluşturmak istediğinizde gösterebilecek camlardan, yapılardan bir tanesi. Bir kısmı çok filtreli oluyor, içeriği çok karartabiliyor. Bu onlardan değil. Üzerine baktığımızda güç butonu ve iki tane tip A portu görmekteyiz. Toz filtresi bulunmakta mıknatıslı. Hemen altında, kasanın altında da toz filtresi bulunmakta. Harbiden içerisine böyle kolay kolay toz almayan, sık sık temizlemek zorunda kalmayacağınız bir kasadır kendisi. Önünde üç tane A R G B fan görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar kutudan çıktığı an itibariyle oldukça düşük devirli çalışmakta ama kasanın içerisindeki termal performans, yani işlemcinin sonrasında ekran kartının çıktığı sıcaklıkları da göreceksiniz. Çok serin çalışıyor. Boşta da yük altında da yani gürültüsü aynı. Gürültü dediğim şey de sessizlik. Yani bayağı sessiz çalışan bir kasa. Sisteme ev sahipliği yapan anakarta geldiğimizde Gigabyte'ın B altı yüz elli M S iki H'sini kullandık. Bir sürü sistemde kullandığımız stabilitesinden emin olduğumuz bir anakart. Hatta Gigabyte Control Center üzerinden de rahatlıkla bütün chipset güncellemelerini yapabileceğiniz yazılımsal bir desteği olan anakartlardan bir tanesi. dokuz fazladır kendisi. Güç birimleri üzerinde herhangi bir soğutma görmüyorsunuz ama kasanın içerisinde dolaşan taze hava oldukça yüksek olduğundan, ki ölçümlerden de göreceksiniz zaten sıcaklıklarını, çok serin çalışıyor aslında ve taktığımız işlemciyi besleyebilecek bir anakart. U S B portlarına geldiğimizde arkasında altı tane, kasanın üzerinde de iki tane, toplam sekiz tane tip A portunuz olmuş oluyor. Benim minimum olarak belirlediğim sayıyı en azından karşılamakta. Genel manada giriş segmentidir. Stabilitesinde herhangi bir sorun yoktur. Ayaklarımızı yerden keser, işlemcimizi besler. Sistemin kalbinde ise A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz bulunmakta. altı çekirdekli bir işlemci, beş nanometre üretim mimarisiyle geliştirilmiş bir işlemci. yedi bin serisi işlemciler aslında A M D için öyle bir çıta belirledi ki dokuz bin serisiyle kıyaslayınca artık diyorsunuz ki ya dokuz bin serisine acaba o kadar para vermeli miyim? Çünkü bu işlemcinin fiyatı hani dolar cinsinden iki yüz dolar civarında. dokuz bin altı yüze baktığımızda dokuz bin serisi işlemcilerden iki yüz yetmiş iki yüz seksen dolar civarlarında. Ama performans farkına bakıyorsunuz. yüz elli F P S alabileceğiniz, e, triple A oyunlardan mesela. Hani farkı ne? Arkadaşlar o kadar para veriyorsunuz, dört beş F P S daha fazla elde edebiliyorsunuz sadece. Dolayısıyla yedi bin altı yüz altı çekirdekli oyunlarda beş gigahertz civarlarına kadar çıkabilen, ki oyundan oyuna göre değişiyor tabii ki ama Gerçekten fiyat performansı iyi bir işlemci. İşlemciye eşlik eden RAM kitine geldiğimizde Goodram I R D M iki çarpı sekiz gigabayt, yani toplam on altı gigabayt, beş bin altı yüz megahertz hızında D D R beş RAM kitini kullandık. Şimdi aslında D D R beş RAM'ler tek başlarına kendi içlerinde çift kanal olarak çalışabiliyorlar. Ama biz yine de burada on altı gigabayt RAM'i tutturabilmek adına iki modülden oluşan uygun fiyatlı, fiyatını da uygun bulduk açıkçası. E, bu RAM kitini kullandık. Stabilitesinde herhangi bir problem yok. Bazen bazı sistemleri çünkü topluyoruz. RAM'inde bir sıkıntı çıkabiliyor. Hemen değiştiriyoruz. E, Goodram I R D M üzerindeki hani NAND'lerin üreticisi Wilk diye geçiyor. Hani benim bildiğim bir üretici değil. Ama fiyatları dolayısıyla fiyat performans odaklı çözümler sunuyorlar ve bu sistemde sorunsuz çalıştı. Yani donma, takılma, mavi ekran falan yapmadı. S S D'ye geldiğimizde Kingston'ın N V iki bir terabaytlık N V M E S S D'sini kullandık. Bu N V M E S S D üç bin beş yüz megabayt bölü saniye civarı okuma hızlarına ulaşabiliyor. Şu anda gerçek dünya sonuçlarını hani belli miktar doluluğa ulaştıktan sonraki testlerini yapıyorum özellikle. Görüyorsunuz. E, performansı ile alakalı şunu söyleyeyim. E, beş yüz on iki gigabayt yerine bir terabayt zaten tercih etmenin getirdiği ekstra bir maliyet var ama günümüz sistemlerinde istiyoruz ki zaten minimum bir terabayt olsun oyun boyutlarına baktığımızda. Ha, bu sisteme özelleştirme seçeneklerinden daha farklı bir, e, S S D eklenebilir. Ekstra bir depolama birimi eklenebilir. Doğrudur. Ama burada bizim işimizi görecek fiyat performans odaklı yine bir S S D'yi seçtik. Ve bir oyuncunun en çok önemsediği kısma geliyoruz. Ekran kartı bir R T X dört bin altmış Ti var. İyi güzel. Full H D iki K oyunculuk için güzel bir ekran kartıdır. Ama bu Gigabyte'ın WindForce O C ekran kartı. on altı gigabaytlık versiyonu özellikle vurguluyorum. Yani fiyat kıyaslaması yapıyorken bunu kesinlikle es geçmeyin. Ha diyeceksiniz ki Full H D'de iki K'da aslında on altı gigabayt V RAM'e ihtiyaç var mı? Tartışılır. Tartışılır. Ama yine de V RAM tarafında eliniz bol olsun istiyorsanız arkadaşlar, evet on altı gigabaytlık R T X dört bin altmış Ti bulunmakta burada. Kartın kendisi çift fanlıdır. E, boştayken bu fanlar duruyor. Herhangi bir gürültü çıkarmıyorlar. Çalışırken de aslında oldukça sessiz bir ekran kartı. Tabii ki bunda ekran kartının çok verimli çalışması da, e, söz konusu. yüz elli yüz yetmiş watt civarlarında bir güç tüketiyor. Ve üzerindeki soğutma bloğu da bunu soğutmak için gayet yeterli geliyor. Kasanın içerisindeki termal, e, bütçe buna oldukça müsait. Dolayısıyla bu ekran kartı hem serin çalışır hem sessiz çalışır. Coil whine duydum mu? Elimdeki vers-, üründe duymadım açıkçası. Yani kasanın herhangi birinde coil whine de bulunmamakta. Nvidia tarafına geçtiğimizde işin D L S S'ten faydalanabiliyorsunuz. D L S S kaliteyi açıp bir takım testleri yaptım zaten, onları göreceksiniz. E, ya, elde ettiğiniz, e, performans artışı gerçekten çok tatlı geliyor. Özellikle Cyberpunk gibi D L S S'in inanılmaz iyi çalıştığı oyunlarda e, performansınızı ikiye katlayabileceğiniz senaryolar oluşabiliyor. D L S S'i hangi modda çalıştırdığınıza bağlı olmakla beraber.
Dolayısıyla bu sistem Full H D ve iki K oyunculuk için oldukça müsaittir. iki K'da özellikle D L S S açabileceğiniz oyunlarda da şöyle bir iki K yüz kırk dört hertz monitörü besleyebileceğiniz bir sürü oyun var aslında. Sisteme güç veren power supply'a geldiğimizde yine Corsair'ın C X yedi yüz ellisini kullandık aslında. Bu kasayla beraber uygun bir fiyata geldi diye kullandık. Yoksa yedi bin altı yüz yani işlemci, sonrasında R T X dört bin altmış Ti, yani dört bin altmış Ti işte yüz elli yüz yetmiş watt civarlarında tüketiyor. İşlemci altmış watt <laughs> seksen watt civarlarında maksimum tüketiyor. Toplam güç tüketimi üç yüz watt bile değil aslında. Ama yine de biz ilerleyen zamanlarda bu power supply alıp bir başka sisteme de takabilirsiniz. Veya ciddi bir yükseltme yaptığınızda yine bu power supply'ı kullanmaya devam edebilirsiniz diye bu modeli seçtik. Kasayla beraber de güzel bir fiyata geldi. Herhangi bir şekilde sistem yüke bindiğinde ekstra bir fan gürültüsü duymuyorsunuz içerisinden. Coil whine yapmadı en azından bu sistem yüküyle beraber. Dolayısıyla karşılaştırma yaparken bir takım başka sistemlerle kasanın Corsair olduğunu, Power Supply'ın yedi yüz elli watt ve yine Corsair olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani çok daha uygun fiyatlı kasa ve power supply kullanabilirdik. Ama öyle bir şey tercih etmedik bu sistemde. Test koşullarına geldiğimizde Windows on bir Pro kullandım. Bütün güncellemelerini yaptım. Anakartın bütün chipset güncellemelerini yaptım. RAM'in Expo modunu açtım. Ee, ekran kartında son model sürücüyle beraber güncelledim. Yani maksimum performans alabileceğiniz hale getirdim. Bu şekilde Full H D, iki K ve dört K'da oyunlarla test ettim. Şimdi sonuçları görelim.
How's your arm?
A little stiff, but okay. How's your back?
Fine.
Thought Dex was the best. Rogue was lining up jobs when
Evet, artık bu noktada D H Savage, A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz ve Gigabyte'ın WindForce O C serisi R T X dört bin altmış Ti ile beraber nasıl bir performans veriyor bu ikili biliyorsunuz. Bütün oyun testlerini arkadaşlar mümkün olduğunca en yüksek grafik ayarlarında yapıyorum. Her testi üç defa tekrarlıyorum ve bunların ortalamalarını sizlere aktarıyorum. Yaklaşık yirmi oyunla beraber test ettim. Birkaç test sonucundan bahsetmek istiyorum açıkçası. Şimdi mesela P U B G gibi bir oyun hala çok, e, sıklıkla oynanan bir oyun. yüz yetmiş bir kare saniye elde edebiliyorsunuz Full H D'de. iki K'da ise yüz on yedi kare saniye elde edebiliyorsunuz. iki K'da grafik ayarlarını biraz düşürüp yüz kırk dört, e, F P S'yi, yüz kırk dört hertz'i aslında besleyebileceğiniz duruma getirebilirsiniz bu sistemi. Forza Horizon beşe geldiğimizde Full H D'de yüz otuz sekiz ama D L S S açınca yüz seksen üç kare saniye elde ediyorsunuz. Güzel bir avantajı oluyor. Özellikle iki K'da D L S S açtığınızda yüz kırk bir kare saniye alabiliyorsunuz. Yani iki K yüz kırk dört hertz bir monitör yine olabilir. Yani triple A oyunları düşündüğümüzde rekabetçilerde tabii ki çok daha yüksek seyrediyor. Orada canlı oyun görüntülerini de şu anda görmektesiniz zaten. Rainbow Six Siege gibi oyuna geldiğimizde Full H D'de üç yüz on yedi, iki K'da ise iki yüz kırk sekiz kare saniye elde ediyorsunuz. Yani full rekabetçi takılıyorsanız eğer arkadaşlar iki K iki yüz kırk hertz değil ama iki K yüz kırk dördün üzerinde bir monitörde tercih edilebilir. Cyberpunk'a geldiğimizde Full H D'de mesela doksan beş kare saniye alıyorken D L S S Quality'yi açıyorsunuz yüz altmış dört. iki K'da elli yedi kare saniyeden aynı ayarlarla yüz yedi kare saniyeye çıkabiliyorsunuz. Gerçekten D L S S'in fark ettiği oyunlar. Call of Duty Warzone'a geldiğimizde mesela burada Frame Generation'ı da açtığınızda, Cyberpunk'ta da açmıştık gerçi ama Full H D'de yüz doksan bir, iki K'da yüz otuz beş kare saniye elde etmek mümkün. Bazı oyunlar gerçekten D L S S'ten, Frame Generation'dan çok ciddi bir şekilde faydalanıyor. Yani bu sistem ne oluyor aslında? Full H D iki yüz kırk hertz bir monitör tercih edilebilir mi? Full rekabetçi takılıyorsanız olabilir. Ama benim tavsiyem iki K yüz kırk dört hertz, belki birazcık daha üzeri bir monitörle tercih edilebilir. İşlemci, ekran kartı bütünü buna teşne açıkçası. E hani ekran kartı dört bin yetmiş olsa iki K'da artık iki K'nın hani sınırlarına gelebileceğiniz performanslar elde edilebiliyor. Tabii ki dört bin yetmiş Super var, e, dört bin yetmiş düz versiyon var, o değişiyor ama bu sistem dahilinde ve bütçemiz dahilinde bence iki K yüz kırk dört hertz bir monitör olabilir. Stabilitesine ve termal performansına geldiğimizde üç D Mark'ın stres testinde yüzde doksan dokuzluk bir skor alabildi. yüzde doksan yediyi geçmesi kafidir aslında ama bu ne demek oluyor? yüzde doksan dokuz demek sabahtan akşama kadar oyunda oynasanız, e, yüzde doksan dokuz oranında aynı performansı göreceğiniz anlamına geliyor. Mikro stutter, donma, takılma, mavi ekran hiçbir şey yok. Öyle bir şey olsa zaten sistemi sürekli yeniliyoruz. Şu parçayı deneyelim, şunu takalım, bunu çıkaralım falan yapıp sistemin maksimum stabiliteye ulaş-, ulaştırıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun, hiçbir sıkıntı yok. üç D Mark'ın yine şu anda, e, Nomad, e, test sonucunu görmektesiniz. Diğer sistemler kıyaslarken kullanmanız gereken en objektif sonuçtur, skordur. Çünkü oyunların hani ekran kartına, üreticiye göre bir takım optimizasyonları olabiliyor. Bunlar yanıltıcı olabiliyor. üç D Mark çok şey, objektif bir sonuç verir. Bununla kıyaslamanızı ben tavsiye ediyorum. Oyun testlerinde en çok merak edilen şey şu: darboğaz durumu var mı? İşlemcinin ve G P U'nun kullanım oranlarını görüyorsunuz. G P U'nun kullanım oranı yüzde doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. E, bu arada ekran kaydı alındığında unutmayın arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde G P U kullanımı gerçekleşiyor. İşlemci kullanımı da tabii ki oyundan oyuna değişmekle beraber darboğaz oluşturacak bir noktaya ulaşmıyor. beş gigahertz sularına dediğim gibi çıkabiliyor. Ve bu esnada termal performansı geliştiren çok önemli bir şey daha var.
İşlemci için sıvı soğutucu kullandık. yedi bin altı yüz için aslında sıvı soğutucu kullanmanıza gerek yok. Ama sessizlik istiyorsanız arkadaşlar sıvı soğutucu kullandığınızda ne oluyor? İşlemci altmış derece suların üzerine pek çıkmıyor. G P U da aynı şekilde altmış derece suların üzerine çıkmıyor. Bu sistem çok serin çalışıyor. Corsair'ın H yüz iki yüz kırk milimetrelik sıvı soğutucusunu kullandık işlemcide. Yani bu kasayı hiç dokunmadan masanıza koydunuz, güncellemelerini yaptınız, oyun oynamaya başladınız. Boştayken de yükteyken de gürültüsü aynı. Gürültü dediğim şey de yani o seviyeden bahsediyorum. Kasa çok sessiz. Yani başında rahatlıkla uyuyabileceğiniz bir kasa. Oyun oynuyor, diyelim ki kardeşiniz oyun oynuyor, siz yanında yatıyorsunuz. Yine kesinlikle rahatsız olmazsınız. Çok sessiz çalışıyor, çok serin çalışıyor. Zaten canlı skorları ekranda görüyorsunuz. Darboğaz durumu ise darboğaz yok arkadaşlar. Yani bu işlemci ekran kartı ikilisinde zaten darboğaz ulaş-, oluşması mümkün değil. Ve test skorlarına bakın. Full H D iki K'da böyle çok yakın seyreden bir takım oyunlar var. Doğru. Ama o oyunlar da işlemci ağırlıklı olduğu için işlemciyi yükseltmediğiniz sürece zaten o F P S'lerin üzerine pek çıkamıyorsunuz. Bazı oyunlar çok işlemci ağırlıklı olabiliyor. Ona yapacak bir şey yok. Ama genel manada düzgün optimizasyonlu oyunlarda herhangi bir darboğaz sorunu bulunmamakta. Evet, videonun sonuna geldiğimizde donanım haberi olarak İtopya'da toplamış olduğumuz D H Savage'ı bütün detaylarıyla anlatmaya çalıştım sizlere. A M D Ryzen beş yedi bin altı yüzlü ve R T X dört bin altmış Ti'li ama Gigabyte'ın WindForce O C serisi on altı gigabayt V RAM'li olanı, bunu özellikle vurguluyorum. Bu kasanın bir linki açıklama kısmında olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu aya özel bir kasa olsun, indirimli bir şekilde sizlere sunabilelim istedik. Biz markalarla görüşüyoruz. Yani şu parçanın fiyatını şu kadar düşsek, şu parçanın fiyatını şu civara çeksek diye uğraşıyoruz. Ama tabii ki siz müşteri olarak bütün araştırmalarınızı yapın arkadaşlar. Biz elimizden geleni yapıyoruz fiyatları aşağıda tutabilmek için. Ama dediğim gibi çeşitli kombinler yapıyoruz. Mesela bu kasada, yani ben kasanın malzeme kalitesinden geri durmak istemedim. Önündeki fanlarının hem düzgün bir hava akışı sağlayıp hem de gürültü çıkarmadan çalışabilmelerini önemsedim. İşte power supply'ı abi yanında güzel power supply geliyor. İlerleyen zamanlarda kullanılabilsin diye hedefledim. İşte kasadan fiyatı düşsek, power supply'dan fiyatı düşsek e daha da aşağı çekebilirdik fiyatları ama bu tür komponentlerden bu kasada açıkçası fedakarlık etmek istemedim. Dediğim gibi siz müşteri olarak yine araştırmalarınızı mutlaka yapın ama video kafanıza yattıysa, sistemin performansı kafanıza yattıysa geç kalmamakta fayda var. Stoklarla sınırlı oluyor maalesef. Hani biz de ona bir şey yapamıyoruz. elli tane, yüz tane, iki yüz tane bazen stok oluyor. Elimizde değil açıkçası. Dolayısıyla kafaya koyduysanız almakta geç kalmayın arkadaşlar. İndirim döneminde böyle bir sistem sunduk sizlere. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizim değinmediğimiz bir şey varsa lütfen yorumlar üzerinden bize iletin veyahut bana Instagram hesabım üzerinden de erişebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.